Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Hazel Hocanız sizin için kaldığı yerden anlatmaya devam ediyor. Bir önceki dersimizde sizlerle aynı düzlemdeki doğrunun birbirine göre durumlarını ve doğruda açıların neler olduğundan bahsetmiştik arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de sizlere düzgün çokgenlerden bahsedeceğim ve onlarla ilgili pekiştirici örnekler ve LGS tarzında olan sorulardan da çözeceğiz. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Arkadaşlar, çokgenler öncelikle ne demek onu öğrenelim. Bir düzlemde herhangi üçü aynı doğru üzerinde olmayan en az 3 noktayı ardışık olarak birleştiren doğru parçalarının birleşimiyle oluşan kapalı şekle biz çokgen diyoruz. Arkadaşlar çokgenleri kenar sayısına göre isimlendiriyoruz her zaman. 3 kenar olana üçgen, 4 kenar olana dörtgen, işte 10 kenarı olana ongen gibi kenar sayısı kaçsa ona göre isimlendiriyoruz. Bir çokgenin arkadaşlar bir de köşegeninden bahsedeceğiz. Ardışık olmayan herhangi iki köşesini birleştiren doğru parçalarına köşegen denir. Neden ardışık olmayan? Çünkü eğer ardışık iki köşeyi birleştiriyorsa arkadaşlar biz ona kenar diyoruz. Ama ardışık olmayan, mesela buradaki köşeyle buradaki köşeyi birleştiren şu doğru parçamız bizim neyimiz olacak? Köşegenimiz. Yine aynı şekilde bir köşeden çizebileceğimiz ardışık olmayan köşeleri çizebileceğimiz köşegenlerin hepsi arkadaşlar bir tane olmak zorunda değil. Olabileceği kadar doğru parçasını çizerek bu şekilde köşegenlerimizin hepsini tamamlıyoruz. Ve arkadaşlar dediğim gibi ardışık iki köşeyi birleştiriyorsa kenar, ardışık olmayan köşeleri birleştiriyorsa da ona köşegen diyoruz. Şimdi çokgenlerdeki köşegen tanımından sonra bir de iç açı ve dış açı tanımımız var. Arkadaşlar eğer çokgenin içerisindeyse bu açı iç açı, dışarısındaysa da dış açı zaten. Şimdi burada bir iç açı ve bir dış açıyı görüyorsunuz bir çokgene ait. Bu iki açının toplamı arkadaşlar 180 derece olacak. Bir doğruyu oluşturduğu için, bir doğru açıyı oluşturduğu için toplamlarını 180 derece diyeceğiz. En kenarlı bir çokgenimiz olsun. Bununla ilgili çizebileceğimiz köşegen sayısı arkadaşlar n-3 tanedir. Yani bir sekizgenimiz varsa bu sekizgende bir köşeden çizebileceğimiz köşegen sayısı 8-3 yani 5 tane oluyor. Bir köşesinden çizilen tüm köşegenler çokgeni n-2 tane üçgene ayırır. Yani siz köşegenleri çizdikten sonra onun oluşturduğu üçgen sayısı n-2 tane, yani kenar sayısının 2 eksiği kadar olacak. İç açılarının ölçüleri toplamı ise n-2 çarpı 180 derecedir. Burada bütün iç açılarının toplamının kaç derece olduğunu N yerine kenar sayısını yazarak n eksi 2 yani 2'den çıkarıp 180 ile çarptığımızda bütün iç açıların toplamını bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar burada bütün çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. Hangi çokgen olursa olsun bu fark etmez. Bütün çokgenlerin dış açılarının toplamı 360 derecedir diyeceğiz. Şimdi geldik çokgenlerle ilgili öğrendiklerimiz bunlar. Bir de düzgün çokgenler diye bir kavramımız var. Düzgün çokgen olabilmesi için bir çokgenimizin bütün kenar uzunluklarının ve bütün iç açılarının ölçülerinin eşit olması gerekiyor. Bu durumdaki çokgenleri biz düzgün çokgenler diyoruz. Düzgün bir çokgenin arkadaşlar en kenarlı olsun. Bir tane iç açısının ölçüsünü nasıl bulacağız? Az önce söylemiştim. N-2 çarpı 180 bütün iç açılarının bize toplamını veriyor. Ama ben bir tanesini bulmak istiyorsam onu kaç tane kenarı varsa o kadar da açısı olacağı için buradaki n'e böldüğümüz zaman, yani kenar sayısı yani açı sayısına böldüğümüz zaman biz bir tane iç açısının ölçüsünü bulmuş oluyoruz. Bir tane dış açısının ölçüsünü bulmak istiyorsak da biliyorsunuz dış açıların ölçüleri toplamı 360 dereceydi. Bunu biz n tane açıya böldüğümüzde, yani diyelim ki bir beşgenin 5 tane açısı var. 5'e böldüğünüz zaman siz o beşgenin bir tane dış açısını bulmuş oluyorsunuz. Burada arkadaşlar en sık kullandığımız eşkenar üçgen, kare, düzgün beşgen ve düzgün altıgen bizim düzgün çokgenlerimiz. Eşkenar üçgen arkadaşlar üçgenin düzgün çokgen hali. Buradaki eşkenar üçgenimizin bütün kenarları birbirine eşit ve bütün iç açıları 60 derece olduğu için bu bir düzgün çokgendir diyoruz. Yine aynı şekilde karenin hem bütün kenar uzunlukları eşit hem de bütün açıları 90 derece olduğu için yine bir düzgün çokgendir diyoruz. Düzgün beşgenin de arkadaşlar yine bütün kenar uzunlukları eşit ve bütün iç açıları arkadaşlar birbirine eşit. Bir tane iç açısının 108 derece olduğu sorularda pratik olarak sizin aklınızda bulunsun. Düzgün altıgeninde yine bütün kenar uzunlukları eşit ve bütün iç açıları birbirine eşit. Arkadaşlar altıgenin bir iç açısının da 120 derece olduğunu bilmeniz size sorularda pratiklik kazandıracak. Şimdi bununla ilgili örneklerimize başlayalım. Aşağıdaki şekle göre aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına da Y yazacağız. Şimdi bakalım 13 kenarlı bir çokgenin bir köşesinden çizilen köşegenlerle 11 tane üçgen elde edilir. Arkadaşlar bir köşeden çizilen köşegenlerle elde edilen üçgen sayısı n-2 taneydi. Burada 13 kenarlı dediği için n yerine 13 yazdığımızda 13-2'den bir köşeden 11 tane üçgen elde edildiğini söyleyebiliriz. Yani doğru. Bir dış açısı 30 derece olan düzgün çokgen 14 kenarlıdır. Arkadaşlar dış açıları toplamımız 360 dereceydi. Bunu n'e böldüğümüzde, yani kenar sayısına böldüğümüzde biz bir tane dış açıyı buluyoruz. Burada da 30 derece demiş bir dış açıya. 360'ı neye bölersek biz 30 buluruz arkadaşlar?
12'ye bölersek o halde bizim kenar sayımız 12 olması gerekirken 14 kenarlıdır demiş. Yani yanlış. İç açıları toplamı 1440 derece olan bir çokgen 10 kenarlıdır. Arkadaşlar iç açıları toplamı formülümüz n eksi 2 çarpı 180 dereceydi. Bu 1440'a eşitmiş. Burada n eksi 2 ifadesini yalnız bırakırsak 1440'ı 180'e böldüğümüzde arkadaşlar buradan 8 olduğunu buluruz. N eksi 2 8'e eşitse eksi 2'yi diğer tarafa attığımızda 8 artı 2'den n'nin 10 olduğunu, yani 10 kenarlı bir çokgen olduğunu söylüyoruz. Zaten 10 kenarlıdır dediği için ifademiz doğru. Bir çokgenin düzgün çokgen olabilmesi için tüm kenar uzunluklarının eşit olması yeterlidir demiş. Hayır, tüm kenar uzunlukları ve tüm iç açı ölçülerinin eşit olması gerekir. O yüzden ifademiz yanlış. Düzgün bir dörtgenin bir dış açısının ölçüsü 90 derecedir. Arkadaşlar bir dış açısının ölçüsünü biz 360'ı n'ye bölerek buluyorduk. Burada dörtgen dediği için 360 dereceyi 4'e bölüyoruz ve 90 derece buluyoruz. Bir dış açısının ölçüsü 90 derecedir dediği için doğru. Düzgün bir dokuzgenin bir iç açısının ölçüsü 160 derecedir demiş. Şimdi bir tane iç açıyı bulmak için arkadaşlar n eksi 2 çarpı 180'i n'ye bölüyorduk. Yani kenar sayısına. Burada dokuzgen dediği için n yerine 9 yazacağız. 9 eksi 2 çarpı 180 bölü 9. Buradan arkadaşlar 9 eksi 2 7 yapıyor. 7 çarpı 180 bölü 9'dan sadeleştirmelerimizi yaparsak arkadaşlar burada 20 kalıyor. 7 çarpı 20'den de 140 derece bir iç açısının ölçüsü olacakmış. Ama burada 160 derecedir dediği için ifademiz yanlış olacak. Geldik şimdi diğer sayfamıza. Aşağıdaki tabloyu uygun şekilde doldurunuz. Burada arkadaşlar üçgen, kare, beşgen, altıgen ve sekizgenimiz var. Bunları şimdi hemen kenar sayılarını yazalım. Kenar sayımız üçgenin 3 kenarı, isimlendirdiğimiz bizim kenar sayısına göre oluyordu zaten. Karenin 4 kenarı, beşgenin 5, altıgenin 6 ve sekizgenin de 8 kenarı olduğunu söyleyebiliriz. Bir köşesinden çizilen köşegen sayısı arkadaşlar n eksi 3 kadardı. Yani kenar sayısının 3 eksiği. O zaman üçgenin hiç köşegenini çizemiyoruz. Dörtgenin bir köşesinden, karenin bir köşesinden çizilen köşegen sayısı 1. Beşgenin 5 eksi 3'ten 2, altıgenin 6 eksi 3'ten 3, sekizgenin de 8 eksi 3'ten 5.
Bir köşesinden çizilen köşegen ile oluşan üçgen sayısı da n eksi 2 taneydi. Kenar sayısının 2 eksiğini yazacağız. O zaman üçgenin 1 tane, dörtgenin 2 tane, beşgenin 3 tane, altıgenin 4 tane, sekizgenin de 6 tane üçgenini oluşturabiliyoruz. İç açılarının ölçüleri toplamı n eksi 2 çarpı 180 dereceydi. N yerine biz burada üçgen olduğu için 3 yazarsak 3 eksi 2 çarpı 180'den 1 çarpı 180 o da eşittir 180 derece olacak. Peki karenin 4 kenarı olduğu için 4 eksi 2 çarpı 180 o da 2 çarpı 180'den 360 derece olacak. Beşgenin 5 eksi 2 çarpı 180 dereceden 3 çarpı 180 o da eşittir 540 derece olacak. Buradan 6 eksi 2 çarpı 180 yani 4 çarpı 180 dereceden 720 derece olacak. Burada da arkadaşlar 8 eksi 2 çarpı 180 eşittir 6 çarpı 180. Buradan da 1080 derece iç açılarının ölçüleri toplamını bulmuş oluyoruz. Diğer örneğimiz bir çokgenin ardışık olmayan iki köşesini birleştiren doğru parçasına köşegen denir. Verilen tanıma göre aşağıda verilen çokgenlerin köşegenlerini çizip adlandırınız demiş. Arkadaşlar şimdi A köşesinden çizilebilecek bütün köşegenleri önce çiziyorum. Bunlar A köşesinden çizilebilenler. B'den çizilebilenleri çiziyorum. Önce yazalım. AC, AD ve AE doğru parçaları oldu. Şimdi B'den çizilebilenlere bakalım. B'den çizdiklerim de BF, BE ve BD. Geldim C köşesine. C'den zaten A'ya gitmişti. Onu yazmıştık zaten. O yüzden AC veya CA fark etmediği için onu yazmıyorum. Sonra CF, sonra CE. Geldim D'ye. D'den arkadaşlar bakın zaten iki tane çizmişiz. DA, AD oluyor. DB de BD oluyor. O yüzden onları tekrar yazmama gerek yok. Çizmediğim sadece şurada DF kalmış. Onu yazıyorum. Ve E köşesinden arkadaşlar bakın E köşesinden olanları zaten yazmışız. EA yani AE, sonra EB ve EC. Bunların hepsini yazdığımız için daha yazmıyorum. Yine aynı şekilde F'den de bakın çizilebilecek köşegenleri zaten çizmişiz, yazmışız. O yüzden FB bakın burada, FC ve FD. O yüzden aynı yazılan doğru parçalarını tekrar yazmadığımız için yazılabilecek bütün köşegenlerimiz bunlar. Kareye baktığımız zaman köşegenlerine baktığımızda A'dan arkadaşlar sadece C'ye gidebiliyoruz. AC.
B'den de D'ye gidebiliyoruz. B'de. C'den A'ya gittiğimiz için arkadaşlar aslında zaten AC ile aynı şey oluyor. Yine D'den B'ye gittiğimizde de aslında BD ile aynı olduğu için onları da tekrar yazmaya gerek görmüyoruz. Şimdi geldik diğer örneğimize. Aşağıda verilen çokgenlerin verilmeyen açılarının ölçülerini bulunuz. Arkadaşlar bu bir dörtgen ama düzgün bir çokgen değil. Dörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamını 4 eksi 2 çarpı 180 dereceden 2 çarpı 180 yani 360 derece olduğunu söyleyebiliriz. İç açı ölçüleri toplamı. Peki buradaki iç açılarımız neler? X, 90, 107 ve 107. Bunların hepsinin toplamı neye eşit olacakmış arkadaşlar? 360'a. Bunların hepsini topladığımız zaman ne yapıyor? 7, 7 daha 14, 9, <clears throat> şöyle yaparsak 107, 107, 90, 14, 10, 304. 304 derece yapıyormuş. X artı 304 derece eşittir 360 dereceden. Buradan x'i bulmak için arkadaşlar ne yapıyoruz? 360 dereceden 304 dereceyi çıkartıyoruz. Yani 56 derece olduğunu bulmuş oluyoruz. Diğer örneğimize geldiğimizde de yine burada arkadaşlar gördüğünüz 5 kenarı olduğu için bir beşgen ama düzgün bir beşgen değil. Neden? Çünkü iç açıları birbirinden farklı. O zaman yine burada iç açıları verildiği için arkadaşlar toplam iç açıları ölçüleri toplamını bulalım önce. N eksi 2 çarpı 180'di. Yani 5 eksi 2 çarpı 180. Buradan 3 çarpı 180 dereceden 540 derece olduğunu bulduk. Peki bizim iç açılarımız neler? X, 2x, 100, 130, 70. Bunların toplamı 540 olacakmış. Burada arkadaşlar bizim x artı 2x'ten 3x'lik bir açımız var. Buradakileri toplarsak 130, 70 daha 200, 300'lük bir açımız var. Eşittir 540 derece diyoruz. Burada 300'ü diğer tarafa atarsak 540 eksi 300'den 3x eşittir 240 oldu. Her iki tarafı arkadaşlar denklemden biliyorsunuz 3'e bölersek 240 bölü 3'ten de x'i 80 derece bulmuş oluyoruz. Diğer örneğimize geldik. Arkadaşlar burada da bir altıgenimiz var. Altıgenin açılarını n-2 çarpı 180'den iç açılar ölçüleri toplamını bulabilirsiniz. Veya geçen ders görmüş olduğumuz bir kural vardı. Şurada arkadaşlar bunlar birbirine paralel olduğu için sağ tarafa bakanların toplamıyla sol tarafa bakanların toplamı birbirine eşit oluyordu hatırlarsanız. O zaman ben uzun uzun uğraşmak yerine direkt oradaki kuralı kullanarak x'in 40 artı 60'tan ne olduğunu söyleyebilirim direkt. 100 dereceye eşit olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve diğer örneğimize geldiğimizde buradaki iç açıları ölçüleri toplamımız yine dörtgenin neydi? Tekrar uzun uzun yazmak istemiyorum ama tekrar son bir kez göstereyim size. Bir dörtgenin iç açıları ölçüleri toplamı 2 çarpı 180 360 derece. Arkadaşlar bir dörtgenin iç açıları ölçüleri toplamı 360 derece. Peki benim buradaki açılarım, şuradaki açıyı bilmiyorum. Önce buradaki açıyı bulacağım. 65, 85 ve 70 dereceyi topluyorum öncelikle. <clears throat> 6, 8 daha 14, 7 daha 21, 22. 360'tan da 220'yi çıkardığım zaman arkadaşlar 140 derece. Yani buradaki açımız 140 derece olmalıymış. Peki 140 derece ise arkadaşlar bir sonraki şuradaki iki açının toplamı doğru açı olacağı için ne olacak? 180'den de 140'ı çıkardığımızda 40 derece olarak cevabımızı bulmuş oluyoruz. Şimdi LGS tarzındaki sorularımıza bakalım. Aşağıdaki şekilde düzgün beşgen şeklinde verilen masanın etrafına dizilmiş olan sandalyeler verilmiştir. Bu sandalyelerin tabanı kare şeklinde ve karelerin bir kenar uzunluğuyla düzgün beşgen şeklindeki masanın bir kenar uzunluğu eşittir. Buna göre yerleştirilen bu sandalyeler arasında kalan ve soru işaretiyle gösterilen açı kaç derecedir? Arkadaşlar düzgün beşgen dediği için bilmeniz gerekiyordu. Demiştik ki düzgün beşgenin bir iç açısı 108 dereceydi. Şuradaki sandalyelerin tabanı da kare şeklinde olduğu için bunların da 90 derece olduğunu, iç açılarının 90 derece olduğunu zaten biliyoruz. Şimdi burada 90 derece, 90 derece, 108 derece ve soru işaretiyle gösterilen bir x açımız var. Buradaki açıların toplamı bir tam açı oluşturuyor. Yani 360 dereceye eşit oluyor. O zaman verilenleri önce topluyorum. 108, 90, 90 derece. Bunların hepsini toplayıp 360'tan çıkarırsak geriye kalan x açısını bulmuş olacağız. Toplayalım. 8, 9, 9 daha 18, 288 derece yaptı. Toplamlarının 360 olması gerektiği için 360'tan da 288'i çıkarıyoruz arkadaşlar. Buradan da 72 derece olarak x açımızı bulmuş oluyoruz. Yani doğru cevabımız D seçeneği. Geldik diğer örneğimize. Altıgen şeklinde uçurtma yapmak isteyen Mehmet'in uçurtmanın ilk kısmını yaparken izlediği adımlar aşağıdaki gibidir. Arkadaşlar öncelikle yukarıda verilen birinci adımda Mehmet elindeki çıtayı 3 eşit parçaya ayırıyor. İkinci adımda çıtalar arasındaki açı eş olacak şekilde çıtaları tam orta noktasından birbirine sabitliyor. Üçüncü adımda uçurtmanın üzerinin kumaş ile kaplanabilmesi için çıtaları kare kumaş üzerine ortalı bir şekilde yerleştiriyor. Dördüncü adımda altıgen şeklindeki uçurtmanın kenarlarından artan üçgen şeklindeki kumaşları keserek uçurtmanın ilk kısmını tamamlıyor. Buna göre Mehmet'in dördüncü adımda uçurtmanın kenarlarından kestiği artan kumaş üzerinde Soru işaretiyle gösterilen açı kaç derecedir demiş. Arkadaşlar burada çıtaları kestikten sonra oluşturduğu birbiriyle tam ortadan olacak şekilde işaretlediğinde, bu çıtaları kestiğinde ortaya bir altıgen şeklimiz çıkıyor. O zaman burada hepsini birbirinden tam orta noktalarından sabitlediği için arkadaşlar buna düzgün altıgen diyebiliriz. Düzgün altıgenin de biliyorsunuz bir tane iç açısının ölçüsü 120 dereceydi. O zaman ben şuradaki açıya 120 derece diyebilirim. Buradaki açıyı da 120 derece diyebilirim. Bütün iç açıları birbirine eşit çünkü. Daha sonra arkadaşlar şuradaki kare şeklinde bir kumaş parçamız var. Kare şeklindeki kumaş parçasının da biliyorsunuz bütün iç açılarının ölçüleri 90 derece oluyordu. Buradaki soru işaretiyle gösterilen açıyı bulabilmemiz için arkadaşlar sizden şuradaki üçgene bakmanızı istiyorum. Buradaki üçgene baktığımız zaman şurada hemen şu kenara çizelim. Çizdiğimiz zaman arkadaşlar şurada karenin köşesi 90 derece oluyor. Şimdi şurada uçurtmanın iç açısı arkadaşlar 120 dereceydi. O zaman doğru açı oluşturduğu için buradaki açımızda ne olacak? 60 derece olacak. Şuradaki açımız 60 derece. Benden soru işaretiyle gösterilen yer burasıydı. Benden istenen kısım burası. Şimdi burada bir üçgen var görüyorsunuz. Üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı da 180 dereceydi. O zaman burayı bulmak için 90 ile 60'ı toplarız. 150 derece. 180'den de 150 dereceyi çıkardığımızda arkadaşlar 30 derece olarak bizden istenen kısmı bulmuş oluyoruz. Geldim diğer örneğime. Yukarıdaki bir markete ait afişte eşkenar üçgen, kare, düzgün beşgen ve düzgün altıgenden oluşan şekiller vardır. Buna göre eşkenar üçgenle düzgün beşgenin arasında kalan A açısı, düzgün beşgenle düzgün altıgenin arasında kalan B açısından kaç derece eksiktir demiş. Arkadaşlar öncelikle sizlerle bir A açısını bulalım. Buradaki çokgenlerimiz eşkenar üçgen olduğu için bir iç açısı 60 derece. Kare olduğu için bir iç açısı 90 derece. Beşgen olduğu için de düzgün beşgen olduğu için de bir iç açısı 108 derece. Şuranın tamamının artık 360 derece olması gerektiğini biliyorsunuz. O zaman 108'i, 90'ı ve 60'ı topluyorum arkadaşlar. 8, 9, 6 daha 15, 258 derece yaptı. 360'tan da 258 dereceyi çıkardığımda ben A açısını bulmuş olacağım. 10'dan 8 çıktı 2 dedik. 5'ten 5 çıktı 0. 102 derece neymiş? A açısıymış. Bunu bulmuş olduk. Şimdi gelelim B açısına. B açısının da kenarındaki açılarımız düzgün beşgenin bir iç açısı olduğu için 108 derece, düzgün altıgenin de bir iç açısı olduğu için 120 dereceydi. Yine toplamda 360 derece olması gerektiği için 120 ile 108'i topluyoruz arkadaşlar. 228 derece yaptı. 360'tan da 228 dereceyi çıkartıyoruz.
10'dan 8 çıktı 2, 5'ten 2 çıktı 3. 132 derecede B açısıymış. A açısı B açısından kaç derece eksiktir diye soruyordu. 132'den de 102'yi çıkardığımız zaman arkadaşlar 30 derece eksik olduğunu söyleyebiliriz. Ve geldim son örneğime. Derya bir matematik programı kullanarak aşağıdaki gibi düzgün çokgen çizimi yapmaya başlamıştır. Buna göre Derya kaç kenarlı bir düzgün çokgen çizimi yapmaktadır? Arkadaşlar bu bir düzgün çokgen olduğu için bütün iç açılarının ölçüleri birbirine eşit olmak zorunda demiştik. Burada görüyorsunuz bir iç açısının ölçüsü var. O halde burada da iç açısının ölçüsü aynı olacak. Yani 22x artı 18 derece olacak. Şurada görmüş olduğunuz bu iki açının toplamı 180 derece olmak zorundaydı. 22x artı 18 ile 4x artı 6'yı topladığımızda 180 derece eşit olacak dedik. O zaman 22x ile 4x'i topladığımızda 26x artı 24 derece 180 derece eşit olacakmış. Hemen şuradan devam ediyorum. 26x eşittir 180 derece eksi 24 derece. 26x buradan arkadaşlar 156 derece çıkıyor. Her iki tarafı 26'ya böldüğümüzde de x eşittir 6 derece çıkıyor. 6 derece arkadaşlar burada dış açıya baktığımız zaman 4x artı 6 dereceydi. 4x artı 6 derecede ben x gördüğüm yere 6 yazarsam 4 kere 6'dan 24, 6 daha 30 derece benim bir dış açımın ölçüsüymüş. Benim bir dış açım 30 derece ise kaç kenarlı olduğunu nasıl buluyorduk? Dış açıları toplamımız 360 dereceydi. 360'ı n'ye böldüğümüz zaman biz bir dış açısını buluyorduk. Bir dış açımız 30'a eşit olduğuna göre buradan n'nin 12 olması gerektiğini söyleyebiliriz. Demek ki bizim düzgün çokgenimiz ne olacakmış? Bir 12 kenarlı bir çokgen olacakmış. Arkadaşlar benim sizlere düzgün çokgenlerle ilgili anlatmak istediklerim bu kadardı. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde de dörtgenler ve özelliklerinden bahsedeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.